Ebru sanatı etkinliği için önce suyumuzu
Bak bak bak, öğretmenin sana ders gösteriyor.
Eren daha önce de yapmıştı.
dolduralım.
Hatırladın mı oğlum?
Evet Ayşe'cim, şimdi ben sana bir ojeyi vereceğim. Şimdi sen bunu istediğin şekilde bu şekilde dökeceksin, tamam? Alabilirsin.
Böyle şey yap.
Şuraya istediğin şekilde dökebilirsin.
Gezdir, gezdir, gezdir.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Sen de yapacaksın, tamam mı?
Çok güzel oldu değil mi Eren?
Gezdim.
Bekle. Böyle gezdirelim.
Esma mavi seçtim.
Ne kadar güzel oldu gördün mü?
Yok şu aldım ama.
Evet.
Ama ama yok şu aldım.
Ama elini değirme oraya, olur mu?
Tamam.
Tamam. Şimdi de sen annenle beraber, annesi yardımcı olur musunuz?
Hadi anneciğim. Hadi alalım. Al oğlum sen de.
Benim dersim.
Özlem Hanım.
Bitmedi daha dersin, dur.
Tamam.
Evet, bu şekilde.
Ver Gülsüm.
Şimdi slime gibi bir şey, anladın mı?
Evet. Şimdi bu yaptığınız kağıdımıza çıkacak bak.
Anne çok güzel olmuş.
Değil mi?
Ay harika oldu.
Şimdi tutmak ister misin? Evet.
Bu da çok güzel olmuş.
Tut anneciğim.
Değil mi?
Çok güzel oldu. Çok
Evet.
Tamam.
güzel.
Tamam.
Sen de gelir misin?
Da var.
Bak bu tarafa.
Al, al bu resimden yapacağız seninle.
Pomponlarımız da gelecek.
Bu ne? Önce başını güzelce tut.
Şuraları ha önce yapabiliriz. Boya. Ama taşırma olur mu?
Ne yapsam
Evet. Evet.
Evet.
Boya. Aferin.
Boyamamız gerekiyor.
Hadi. Önce
Anne
Daha sonra
salyangozları boyayıp bitirelim.
kırmızılar bozdu.
yapıştıracağız.
Hadi şurayı yap sen, şurayı boya.
Taşırmamaya dikkat et olur mu?
Ondan
Yapıştırıcıyı alıp şu şekilde.
Bitirelim önce boyamayı, az kaldı.
Evet. Bitti.
Bitmedi daha.
daha bitmedi.
Gülsüm Hoca göstermişti sana, hatırladın mı? Evet.
Al hadi.
Büyük olanları.
Hangisini?
Bunu da şuraya yapıştıralım mı?
Aferin. Tamam şimdi.